Size bugün tavuktan, sebzeden çok güzel bir yemek yapacağım. Gerçi bu ara tavuğun fiyatı da çok yükseldi ama yine de yapacak bir şey yok. En uygunu şu anda bizim için olan o. Hem malzeme listesini tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Hemen önce işe e, havuçlarımızı doğrayarak başlıyoruz. Havuçlarımız şöyle e, biraz jülyen olacak, uzun olacak. Yemeğin içinde kendini gösterecek. Kalın olmayacak, ince olacak. Şöyle bir tanesini göstereyim. Yemeğin içinde kendini göstermesi için. Kabaklarımızın çekirdeğini almayacağız. Ee, bu iç kısımları gratende veya herhangi bir yemekte değerlendirebiliriz. Kabaklarımız da aynı havuçlar gibi ince olacak. Şöyle bir tanesini göstereyim. Uzun uzun doğrayacağız slide şeklinde. Kabağımız da hazır. Bir tane de kapya biber doğrayacağız. Bir diş de sarımsak doğruyor. Ee, elimizde ne sebze varsa dolabımızda havucumuz, kabağımız, soğanımız, kapya biberimiz hazır. Bir tane de içine yeşil biber doğrayayım. Renk cümbüşü olsun. Yemeğe baktığın zaman yemekten önce göz zevkimiz güzel olsun. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Hemen şöyle tavuğumuzu bir e, kabın içine boşaltalım. Dışarılarda yirmi beş lira otuz lira e, para verdiğimiz, sıra beklediğimiz yemek bu. Şöyle e, yarım fincan civarında sıvı yağ, çok az bir şey kırmızı toz biber, karabiber, tuz, az bir de kekik. Tabii ki kırmızı toz biber attık. Az bir de pul biber atıyoruz. Şimdi bunu ne yapacağız? Yoğuracağız. Tavuğumuzu yoğurduk. Baharatla da yoğurduk. E, bu tavuğu dolapta iki günde bekletseniz bozulmaz. Hem baharat hem tuz bunu korur. Bir saat dinlendireceğiz. Ondan sonra ocağın başına geçeceğiz. Şöyle sıvı yağımızı döküyoruz. Diğer tavamızda sıvı yağımızı döküyoruz. İki tavayla aynı anda yapacağız. Tabii ki tereyağı varsa daha sonra tereyağı ilave edebilirsiniz. Şimdi tavalarımızın çok ciddi manada ısınmasını bekleyeceğiz. Tavamız ısındı. Hemen şöyle tavuğu atıyoruz. E, tavukların hepsini birden atmayacağım. Tavayı soğutmasın diye.
Burada da öbür tavamız ısındı. Hemen o tavamıza ne yapıyoruz? Havucunu atıyoruz. Havucu önce güzelce bir ne yapacağız? Tavukla beraber kızartacağız. Tavuğumuz burada, havucumuz orada. Ocakların altını kesinlikle hiç kısmayacağız. Hemen tavuğun bir kısmını kenara aldım. Tavanın bu tarafını ısıttım. Ee, ev ocakları olduğu için tabii ki istediğimiz ısıya ulaşamıyoruz. Kavurma işlemine devam ediyoruz. Tekrar bir daha söyleyelim. Yüksek ateşte kavurmaya devam ediyoruz. Havuçlarımız oldu. Hemen havuçlarımızı soğanını ilave ediyoruz. Pişmez, pişmez diye, e, pişmez diye en ufak bir endişeniz olmasın. Havucu kızarttığımız zaman yarım saatte pişecekse on dakikada pişer. Sebzelerin suyu havucun, e, havucu pişirir. Hemen şöyle tavuğumuzu bir sallayalım. Havuçlarımızı bir sallayalım. Tabii ev mutfağı olduğu için korkuyoruz yerleri batırmayalım diye. Havuçlarımız, soğanlarımız oldu. Hemen ne yapıyoruz? Kabağını ilave ediyoruz. Aynı yüksek ateşte e, pişirmeye devam edeceğiz. Hemen şöyle bir daha sallıyoruz. Bir kapak kapatıyorum. üç beş dakika kapakla sebzenin suyunu bekle, e, bırakmasını bekleyeceğim. Tekrar tavuğumuza geçelim. Gördüğünüz gibi tavuklarımız tam istediğimiz gibi sos oldu. Hiçbir şekilde altını kısmadık. Rengine falan da bakın. Hemen şöyle sebzemizin kapağını açıyoruz. Gördüğünüz gibi e, hafiften bir ne yaptı? Sulanır gibi oldu. Bunu çok fazla kızartmayacağız. Kapya biberini, kırmızı biberini atıyoruz. İçine iki diş de doğranmış sarımsak atıyorum. Çok az bir oranda tuz atıyorum. E, tavuklar tuzlu olduğundan dolayı. Kapağı kapatacağım. Tekrar biberin, e, biberlerin terletme, e, kapağı kapattık. Biberlere terletme işlemi yapacağım. Hemen kapağımızı açıyoruz. Efsane yemeğimiz ortaya çıkmaya başladı. Şimdi bunu tavukla buluşturuyoruz.
Görüntüyü, görselliği görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, emin olun lezzeti de aynı. Şimdi ne yapıyoruz? Yemeğimizi sunuma geçiyoruz. Görüntüyü, görselliği görüyorsunuz. Ee, ev ortamı olduğu için tavayı fazla sallayamıyorum. Hemen şöyle bir yapalım. Yemeğimiz hazır. Sunuma geçiyoruz. Arkadaşlar yemeğimiz bu. Şöyle bir gösterelim. Daha önce de söylediğim gibi işte bazı yerlerde yirmi beş liraya otuz liraya porsiyonunu yediğiniz yemek aslında yapılışı bu kadar basit ve kolay. Görselliği de nasıl yapacağınızı zaten gösterdim ben. Hemen şöyle bir döndürelim. Arkadaşlar yemeğimizi yaptık. Yemeğimizi sunduk. Ne kadar basit olduğunu, ne kadar kolay olduğunu siz de gördünüz. Ben bu videoları çekerken en ufak bir tane bile detaya atlarsam kendimi suçlu gibi hissediyorum. Size karşı sorumluluğumun olduğunu biliyorum. İnsanlar bana güvenerek bu videoları izliyorlar. Yemekleri yapıyorlar. Yaptıkları yemekleri ne yapacaklar? Çocuklarıyla, ailesiyle lezzetli bir şekilde yiyecekler. Yani benim amacım, çabam tamamen bu yönde. Evde bulabileceğiniz yem- malzemelerden yemek yapmaya çalışıyorum. Adını duymadığınız baharatlardan, adını duymadığınız sebzelerden değil de rahatça ulaşabileceğiniz soğan, sarımsak, işte patates ne varsa, e, biber, bunlarla ilgili yemekler yapmaya çalışıyorum. Ee, İnşallah sizin için faydalı video olmuştur. Ahmet Şef YouTube diye Instagram'da sayfam var. Onu da takip ederseniz memnun olurum. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.